Aha. Tamam. Tamam, hala açık diye. Hop. Tamam, başlayalım. Kanka hadi. Joinlen. Joinlensene.
Tamam dur.
Hadi long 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 vakti.
Dur kanka, karakter yapıyorum.
Ne karakteri yapıyorsun? Ne iştir bu karakterler? Karakterini bırak, şimdi sırası değil. Ya ben seni ya. Puppet Lefty Five Nights at Freddy's oynuyor. Puppet Lefty. Benim Türk, Türk arkadaşlarımdan birisidir. Hadi. Hadi aptal şey. Hadi. La. Cidden aç. <laughs> Video çekiyorum. Açmasana.
Kanka dur, Doors'a girdim. Join ol dünyanın en aptal videosunu çektim.
Kanka. Ni- niye yok? He, Puput ya çok kötü olmuş avatarın bilgine. Hiç sevmedim. sıfır I Q. Çok güzel sıfır I Q şeyleri yapıyorsun. Vah. Allah. The Outdoors. Access. Yok. Naxes. Çakses. Çakmak.
Ha kanka gel. Ya kanka gel şeye. Backdoors.
Çakmağın sesine, tamam, çakmağın sesine geliyorum kanka.
Abi back ya Backdoors'a niye giremiyorum?
Ee, kanka belki hiç Backdoors oynamadığın için olabilir mi? Neyse ben açarım kanka. Arkadaşlar hadi hadi. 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 Şimdi kanka. Hadi. Hadi. Girsene, yandan gir.
Hayır giremiyorum.
Yandan gir.
Giremiyorum.
Yandan gir kanka, yandan gir. Duydun mu beni?
Hayır kanka giremiyor işte.
Yandan girsene, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be? Tamam sen yapma adımı kadar.
Abi yandan giremiyorum. Ah, rooms, rooms, rooms.
Oo. Tabii adam baş...
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rooms oynayacağız.
Bak. Bak.
Ha, ya.
Hadi bir daha dene. Bir daha dene. Akıllımız. Başlatıyorum. Vallahi invite ederim he.
Oha.
Invite.
Ha,
Invite attım kanka.
Kanka.
Hadi.
Abi ne yapmaya çalışıyorsun? Abi bu göre ya, daha oyun yüklenmedi ki, yanda görmüyorum ve oyun var şey bir şey yaramıyor.
Galli, ha, kanka Galli Bey.
Ha kanka gel.
Galli Bey.
Kanka gel.
İkili kişilik. Hadi gir. Ha.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
İki bir. Yeni Doors başlıyor. Kanka bu yaptığımız e, ses kısmı ne nasıl yükleyeceğim onu bulurum herhalde. Neyse şimdi otele gidelim. Aptal Otel.
sesini kaydediyor mu bu aptal şey?
A, bu bölümün adını Aptal Otel yapacağım. Çok iyi bir ad değil mi? Aptal Otel.
Aptal Otel. Çok aptalca bir adam biliyorum ama yani ne yapabilirim? Bugün Aptal Otel oynuyoruz. Aptal Otel. Pardon. A F K kaldım. Bir şeye bakıyordum. Kukuli ailesi yirmi iki. Onu e- ekleyin. Ha bir de D R K T P R K iki bin on altıyı da eklemeyi unutmayın. Bekle, senin YouTube hesabın neydi söylesene.
YouTube hesabı işte çökertti, çökertti ya bir robot YouTube'u. İşte YouTube kanalı kap gitti. Çöker, çökertti ya. Hani bir
Abi hala şu anda çalışıyor. İnternet güzel güzel çalışıyor sanırım. Duyduğum kadarıyla. Bakmadım ama yani. Bakabilirim.
bilmiyorum.
Bakalım, yok bir şey yok. Ben buraya para için geldim. Doğru, parayı. Kanka tuvalet.
Bırıştı bir
Seninle bir daha arkadaş olmak istemiyorum.
Bırıştı bili dop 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 yes yes bili skibili toilet.
Aa libili lom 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 yes nes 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 nesnemiz. Bak ya Creecraft bir git kalk başımdan be.
Bırıştı bili dop dop dop. Ne?
Türk YouTuber izlerdim de yani. Yukur patlarca şey yapıyor. Kaiser uzun süredir bakmadım ama. Ama yani Yukur garip şeyler yapıyor. Sevmedim. Baktım yani.
Kanka YouTube'un yeni videoları, YouTube'un yeni videoları çok kötü ya.
Ya abi evet.
Bir de böyle FNAF falan oynardı.
Eskiden daha iyiydi. Eskiden daha güzel, daha güzeldi ya kanalı. Şimdi hiç
Evet ya.
izlemiyorum artık onu bu nedenden. Bir yerde sonra bir yerde bak bir yerde böyle benim e, şeyimi kaçırdı, tamam mı? Bir video ile birlikte beni e, benim fanlığım gitti orada.
Hangi video?
Bir video ile yaptığı bir tane videosu vardı. Adını hatırlamıyorum ama bir tane video vardı.
Hangi video?
O çok kötüydü vallahi. O yüzden onu izlemeyi bıraktım. Ya da direkt İngilizce öğrendim de olabilir.
Bir dakika. Ha- Hangi video?
Kanka ne?
Hangi video?
Şey videosu. Nasıl desem? Ya bir tane ya İngilizce öğrendiğim için onu bıraktım ya da kötü bir videosu vardı. Onun yüzünden e, izlemeyi bıraktım.
Kanka ben şu, şu Roblox oyunlardaki gizli şeyler o videolar videolarını sevmiyorum.
Asıl ben neyi sevmiyorum biliyor musun? Yeni yeni YouTube'daki Roblox videoları. Böyle Grow a Garden videoları yapıyorlar bir de bir ya.
Ha,
En sevdiğim Amerikan YouTuber'lardan birisi var, tamam mı?
evet.
Böyle neydi adı, unuttum, bir şey vardı. Tamam mı? Onu bile yani o bile birazcık sıkıcı gelmeye başlıyor.
Aha. Yani o da sıkıcı gelmeye başlıyor bu yeni yaptığı şeylerde.
Vır. Kanka bir eğ- eğilip dursana.
Freecraft bile. Ya bak her YouTuber artık sıkıcı geliyor bana.
Kanka bak eğilip bir dursana. Bak böyle eğilip durunca rush geliyormuş.
Bana direkt YouTube sıkıcı.
Kanka bak eğilip durunca rush geliyormuş. Bak yerinde dur. Bak arkana geçeceğim seni. Bak dur. Tam dur.
Ya abi böyle böyle ya- aptal teorileri niye deniyoruz?
Arkana geçeceğim. Bilmiyorum. Tamam kanka eğil. Orada dur. Ha tuvalette duruyorduk. Tuvalette dur kanka. Hayır. Eğil. Eğil. Ben yük. Kanka eğil. Tamam arkana geçeceğim ben şimdi.
Niye bunu niye zamanımızı burada harcıyoruz? Onu başka bir gün yaparız be.
Hayır be. Bir saniyelik iş.
Hayır. Niye bugün deniyoruz?
Çünkü bugün Kukuli'nin babaannesinin doğum günü.
Kukuli'nin babaannesinin doğum günü, Kukuli'ye bir tane çakmak. Kendisini yakması için bir tane çakmak vereceğim.